Merhabalar, ben Doktor Ersen Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Bugünkü kısa videoda sizlere anne karnındaki bebeklerde dönem dönem ara ara görebildiğimiz böbrek genişlemesiyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Anne karnındaki bebeklerin böbrekleri incelediğimiz organlardan bir tanesi. 20 hafta civarında yapılan 5 aylık detaylı incelemede böbreklerin idrar toplama kanallarının çaplarını ölçüyoruz. Böbreklerin anatomik görünümünün yanında. Burada bizim sınırımız 4 milimetre. 4 milimetrenin üzerindeki ölçümleri genişlemiş olarak kabul ediyoruz ve buna hafif böbrek genişlemesi adını veriyoruz. Burada kritik birkaç nokta var. Sizin gebeliğinizi takip eden kadın doğum uzmanınız kendisinin yaptığı ultrasonografilerde bebeğin böbreklerinde genişleme olduğunu, bu nedenle detaylı ultrason yapılması gerektiğini ifade etmiş olabilir. Tabii ki çok doğru bir yaklaşım. Mutlaka detaylı ultrason yapılması lazım. Bu ultrasonografinin bu detaylı incelemeyi yapan, yapmaya alışkın radyoloji ya da perinatoloji uzmanları tarafından yapılması en uygunu olur. Sık karşılaştığım bir şey şu, meslektaşlarım tarafından böbreklerde genişleme olduğundan söz ediliyor. Ama biz baktığımızda aslında 4 milimetreyi geçmediğini, 3 milimetre civarında olduğunu sıklıkla görüyoruz. Bu nedenle sevgili gebelerimize şunu söylemek istiyorum. Kadın doğum doktorunuz size böbreklerinde genişleme olduğunu ifade etmiş olabilir. Hiç endişe etmeyiniz. Detaylı bir şekilde bebeğin incelenmesi sonucunda size doğru bilgiler radyoloji uzmanı ya da perinatoloji uzmanı arkadaşlarımız tarafından verilecektir. Gerçekten böbrekte genişleme var. 5 mm ölçtük. Ne yapıyoruz? Ne anlam ifade ediyor? Çok büyük ihtimalle eğer başka bulgumuz yoksa hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu tip bulgulara sahip anne karnında gördüğünüz bebekleri doğum sonrasında mutlaka görmek istiyoruz. Eğer doğum sonrasındaki dönemde, yani bebek doğduktan sonra böbreklerindeki genişleme 1 santimetreyi geçiyorsa buna artık biz hidronefroz yani böbrek genişlemesi adını veriyoruz ve ayrı bir konuya girmiş oluyoruz. Anne karnında böbreklerinde genişleme gördüğümüz bebeklerin doğum sonrasındaki takibini bir yıl yapıyoruz. Bir yıl sonunda değişiklik yoksa, genişleme yoksa bu konuyu kapatıyoruz. En sık karşılaştığımız böbrek genişlemesine gerçek anlamda sebep olan hastalık diyebileceğimiz konu UPJ darlık adını verdiğimiz hafifi ve çok ciddisi de olan bir anatomik sorun. Yani böbrekten çıkan idrar kanalının o bölgedeki damarlar tarafından sıkıştırılması sonucu oluşan bir şey. Bunun da çeşitli dereceleri var. Bunlar anne karnında çözülecek sorunlar değil. Bunlar hep doğumdan sonra bakılması gereken şeyler. Burada en önemli noktayı tekrar ediyorum. 1. Anne karnında takip eden uzmanınız bebeğin böbreklerinde genişleme olduğundan bahsetti. Detaylı inceleme istedi. Kesinlikle doğru, mutlaka yapılmalı. Bunu kim yapmalı? Bu konuya hakim, bu tetkiki incelemeye alışkın, sık yapan radyoloji uzmanı ya da perinatoloji uzmanı tarafından bu inceleme yapılmalı. Doğum sonrasında başka bulgu yoksa bu inceleme sırasında ileri tetkik yapmaya gerek yok.
Doğum sonrasında mutlaka bebeğin ultrasonografi ile incelenmesi gerekiyor. Biz radyoloji uzmanı olduğumuz için kendi takip ettiğimiz gebelerde böyle bulgu olduğunda doğum sonrası davet ediyoruz ve kendimiz takip ediyoruz. En doğrusunun da bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü anne karnında bebeği görmemiş bir radyoloji uzmanı doğum sonrası bebeği incelediğinde onun altında taş mı var, ne oldu, ne bitti diye gereksiz ileri tetkikler yapma ihtiyacı hissedebiliyor. Bu yüzden yaklaşım bu. Tekrar ediyorum, asla endişe etmeye gerektiren bir durum değildir. Çoğunlukla altından hiçbir şey çıkmaz. Gebeliğin keyfini çıkartın. Bu tip küçük sorunlarla kendinizi üzmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.